üç civarı toplam piyasaya baktığınız zaman.
Dörtte üçü kaybediyor mu Forex'te?
Evet. Evet.
Sadece dörtte bir mi kazanıyor?
Şimdi bakın bu neden oluyor? Neticede finansal piyasalarda işlem yapanlar aslında birer tüketicidir.
Hı hı.
Tükettikleri, daha doğrusu tasarruflarını değerlendirdikleri finansal ürünleri tanımadıklarından kaynaklanıyor bu.
Hı hı.
Salt, e, gerek kaldıraçlı piyasalar olsun, gerek spot piyasa, hisse senedi piyasası olsun. Bizim algımız şu toplumda: fiyat farklılıklarından para kazanmak. Bir de kaldıraç devreye girdiği zaman Forex tarafında iyice iştahı kabarıyor insanların.
Hı hı.
Tabii bunun e, Türkiye'nin genel e, durumuyla da ilgisi var. Tasarruf sahiplerinin birikimleri görece olarak küçük Türkiye'de. Küçük olduğu zaman orta ve uzun vadeli olarak parasını hisse senedine yatırmayı pek düşünmüyor insanlar. Hal böyle olunca kaldıracın cazibesiyle gidiyorlar. Çünkü Forex tarafında bire yüz yasal olarak kaldıraç. Diyor ki benim iki bin liram var diyor. yüz katı pozisyon açsam liralık pozisyon açabilirim diyor. Yüzde bir e, doğru e, yönde pozisyon alırsa bir anda parasını ikiye katlıyor. Yani bu inanılmaz e, cezbedici bir şey geliyor. E tabi birçok kişi geliyor orada amiyane tabirle rendeleniyor. Hı hı. Net. Konu bu kadar basit. Onun için insanların tükettiği finansal ürünleri yakından tanıması gerekiyor. Bu çok çok önemli. Ama bir de dediğim gibi insanların mevcut halinden dolayı yönelmesi var bu durumda. Tasarrufları küçük olduğu için genelde görece olarak kişi başına düşen tasarruf büyüklüğü insanları cezbediyor. Yaklaşık on beş bin civarı bireysel var Forex tarafında Türkiye'de. E, o açıdan baktığımız zaman e, bir avantaj. Daha büyük kitleler yok orada. Hı hı. Aslına baktığınız zaman e, kaldıraçlı piyasalar sağlıklı bir şekilde kullanılsa bunun çok çok faydaları var. Örneğin Türkiye'de ciddi manada özel sektörün kur riski var. Nasıl deprem D A S K zorunlu sigorta olarak biz bunları hep önerdik. Ee, çeşitli ajanslara da verdik bu beyanatları. Dedik ki öz kaynağa göre belirli bir oranda kur riski taşıyan firmalara hedging'i, yani riskten kaçınmayı zorunlu yapın dedik. Ve Forex firmalarına da seslendik. Dedik ki bireysele yüklenmeyin. Sizin esas pazarlama alanınız çok geniş Türkiye'de. Kurumsala yönelin. İthalat, ihracat yapan firmalarımıza yönelin. Kur riski taşıyorlar. Hı hı. Gidin bu insanlara optimum kaldıraçla riskini hedge etmeyi öğretin. Şimdi kaldıraç bire yüz diye siz kur riskinizi bire yüz kaldıraçla hedge ederseniz sıkıntı yaşarsınız. Neden? Küçük oynamalarda sürekli margin call'a düşmemek için fonlamanız gerekebilir orayı. Dolayısıyla bunun optimum kaldıraç oranları var. Vadesine göre borcunuzun veya alacağınızın yurt dışından ithalat ihracat yapıyorsanız. Onun için bunlar çok iyi anlatılmalı insanlara. Anlatılırsa bakın Türkiye'de ciddi bir potansiyel var. Ama istiyor. Bunlar, bizde ne oluyor genellikle? Kısa vadede e, kazanç elde etmek için hemen e, yakınındakilere e, ulaşmaya çalışıyor. Gerek firmalar gerekse tasarruf sahipleri. Halbuki kaldıraçlı piyasalar amaca hizmet edecek şekilde böyle kullanılsa tabii bugünden yarına olacak iş değil.
Gidip kurumsalları, KOBİ'leri, Türkiye'deki şirketlerin yüzde doksan beşi KOBİ. Küçük firmalar bunların hepsi. Kur riski taşıyorlar. Bunları kapı kapı gezeceksiniz. Diyeceksiniz ki kur riski taşıyorsunuz. Bunu bertaraf etmenin yolu var burada. Bunu sigortalamanın yolu var burada. Gideceksiniz, finansal danışmanlık vereceksiniz. Siz gidip de on beş bin tane insanın cebindeki bin liraya, iki bin liraya bu piyasalarda işlem yaptırıp bunun üstünden komisyon kazanmaya gidiyorsanız bu denizle biter. Nasıl hisse senedi piyasaları bitti? Bitti derken yani görece olarak baktığınız zaman sığlaştı yatırımcı açısından, bireysel açısından. E, Forex'te de durum farklı olmaz birkaç sene sonra. Biz diyoruz ki gidin, yani KOBİ'ler sizin için büyük bir fırsat. Onların kapılarını çalın. Orada kullanalım bu enstrümanları. Biz hatta e, şu şekilde de bir beyanat verdik. Dedik ki madem böyle olmuyor zorunlu yapalım bunu. Hatta Amerika'da da gündeme geldi bu işler. Yani kur riski taşıyan veya sırf kur için de değil, bakın. Türev piyasalarda bu Forex tarafında baktığınız zaman kaldıraçlı piyasalarda sadece e, pariteler değil. Orada petrol var, altın var, kakao var, kahve var, her şey var. Orada mesela bu ürünlerin riskini taşıyan firmalar pozisyonlarını hedge edebilir. Nasıl Türk Hava Yolları yakıt için e, hedge işlemleri yapıyorsa, bunu Türkiye'nin üç beş tane büyük kurumsal firması bu hedging işlemlerini yapıyor.
Hı hı.
Bunları öğretmek lazım halka. Bilinçlendirmek bu şekilde olur.
Şimdi bir de hani topyekün e, karamsar olanlar var. Mesela Murat Keskin diyor ki zor da olsa söyleyin Arif Bey, Türk yatırımcısı hep kaybeden tarafta oldu.
Bizim için zor bir şey yok.
Hangi piyasada olursa olsun. Ya böyle bir şey gerçek mi?
Evet.
Yani Türk yatırımcısı hep kaybeden taraf.
Yok, bakın. Bakın bir şey söyleyeyim. Finansal piyasalarda para kazanmanın anahtarı olmak.
Hı hı.
Ve otokontrol mekanizmanız güçlü olacak. Bu bilgi neticesinde bir yatırım kararı aldığınız zaman hı hı. arkasında duracaksınız. Otokontrol sisteminiz güçlü olacak. Kulaklarınızı tıkayacaksınız. Çok fazla şeyden etkilenmeyeceksiniz. Bu profil nasıl bir profildir? Konuya hakim bilen profildir. Ve bunlar çok karmaşık işler değil. Altını çiziyorum. Çünkü bir şirketin, örnek verelim, hisse senedi tarafında bilançosunu üç profil inceler. Kim bunlar? Kredi verenler. Neden? Adam bana borcunu ödeyebilecek mi ödemeyecek mi diye onun hı hı. mali tablolarını inceler. Diğer taraftan kim inceler o mali tabloları? O firmayı sevk ve idare eden. Neden? Optimum e, kapasitede şirketini yönetmek isteyebilir. Minimum personelle maksimum vesaire değişik sebeplerle. Ama tasarruf sahiplerinin incelemesine gelince mali tabloları çok basit. Çok basit. Biz kalkıp da tek düzen hesap planını bilsin yatırımcı. E, bilançonun işte aktifinden başlayıp pasifine, gelir tablosuna altı yüzden başlasın, gelir tablosuna nazım hesapları bilsin. Bunu demiyoruz. Mali tabloları analiz etmesi çok kolay. Çünkü onların işine yarayacak kalemler çok basit. Sonuç odaklı, karlılık odaklıdır. Onun için bunlara bir iki saat vakit ayıracaksınız. üç beş saat öğreneceksiniz. Ondan sonra nasıl analiz yapılıyor bakacaksınız. Acele de etmeyeceksiniz. Acele ederseniz spekülatör formatına geçersiniz. Ona kimsenin yapabileceği bir şey yok. Rüzgar ne tarafa eserse siz o tarafta yelken açtıysanız o tarafa gidersiniz. Ters açtıysanız rüzgar alamazsınız.
Konu basit aslında. Ama insanların e, haklı olduğu nokta şu. Birikimler küçük olduğu için görece olarak kişi başına insanların zamanı yok, acelesi var. Bir an önce parayı büyütmek istiyor.
İşte o yanlışmış.
Orada sorun başlıyor.
Evet.
Sorun orada başlıyor.
Ramazan Bey diyor ki mesela nasıl bilgi sahibi olacaksın? Yabancı bilgiyi bizden önce alıyor.
Hangi bilgiyi alıyor yabancı sizden önce?
Ahmet Bey de diyor ki yorumculara suç bulmuyorum. Yellen hepimizi yanıltıyor mesela. Yani
Şu anki gelen yorumlar yatırımcı yorumları değil. Spekülatif amaçlı para kazanmayı düşünen profillerin yorumları.
hı hı.
Şimdi e, yabancı bizden önce bir yatırımcı, yerli yatırımcıdan önce nasıl bilgi alır yabancı? Mali tablolar, çünkü yatırımcı mali tablolara bakar. Mali tablolar eş anlı olarak kamu aydınlatma platformunda yayınlanıyor. Yabancı da aynı anda görüyor bunu. Siz de aynı anda görüyorsunuz. Anlatabiliyor muyum?
Ha bir de yabancı diye bir genel bir kavram var. Sanki o yabancı C I A gibi bir şey gibi görüyoruz o yabancıyı.
Ya artık e, dünyada teknolojiden dolayı e, para aleminde yerli yabancı diye bir şey aslında çok yok. Hı hı. Giriş çıkışlar çok kolay. Onlar sizin bu piyasanıza geliyor. Siz de gidip New York Stock Exchange'de veya Londra'da e, istediğiniz bir finansal ürün alabilirsiniz. Yani artık e, finansal piyasalarda sınır yok. Çok önemli bir şey.
Ee, Emrah Çetin diyor ki mesela Çin'le ilgili bilgi sabah geldi Türkiye'ye. Her yere aynı anda gidiyor. Çünkü saat farkından dolayı burada sabahken orada bu yaşanıyor.
Tabii. Evet. Aynı anda. Elbette.
Yani Çin'le ilgili bilgi akşam oluyor da bizim saatimizde sabah bize geliyor değil ki.
Şimdi bir kere şu önemli. E, izleyici bunu sorarken profili bizim için önemli. Bu izleyicimiz e, hisse senedi yatırımcısı mı? Orta ve uzun vadeli.
Hı hı.
E, Forex tarafında mı iş yapıyor? Veyahut hisse senedi tarafında günlük iş mi yapıyor? Onu bilmeden biz cevap vermemiz çok zor. Ama sorduğu sualden benim anladığım e, günlük iş yapıyor piyasalarda. Yani o profillere e, bizde ilaç yok, onu söyleyeyim size.
Hı hı.
Onun ilacı daha bulunmadı. Onun ilacı yok. Onu söyleyeyim size. O çok kolay bir şey değil.
Evet. Yani mesela işte fiyatları küçük yatırımcının on beş dakika sonra görmesi konusu var. Haftalardır tartışılan. O konudaki yorumunuzu da merak ediyorum.
Evet, evet. Şimdi evet şöyle söyleyeyim, bu soru şu şekilde geliyor bize. Deniyor ki e, yatırımcılar şikayetçi, altını çiziyorum yatırımcılar. E, fiyatların on beş dakika gecikmeli gelmesinden dolayı. Yatırımcı on beş dakikada bir fiyata bakmaz. on beş dakikada bir fiyata spekülatif amaçlı para kazanmayı düşünenler bakar. Yatırımcı yılda dört defa yayınlanan temel mali tablolara bakar. Nedir bunlar? Bilanço, gelir tablo ve mali tablo dipnotları.
Hı hı.
Bilanço ve gelir tablosuna ait. Bunlara bakar özellikle. Diğer taraftan da kamu aydınlatma platformunda açıklanan ilgili firmaya e, ilişkin gelişmelere bakar. Dolayısıyla mali tablolar yılda dört defa yayınlanıyorsa e, benim analiz yapacağım data seti yılda dört defa üç ayda bir yayınlanıyor. Ben buna bakarım ama on beş dakikalık e, verilere bakarak ben yönümü tayin ediyorsam ben yatırımcı değilim zaten. Fiyat farklılıklarından para kazanmayı amaçlayan bir profilim. Şimdi siz on beş dakikadaki e, gelişen fiyatların hani gecikmeli gelmesinden dolayı şikayetçiyseniz o zaman siz günlük iş yapıyorsunuz. Günlük iş yapan bir profilseniz altı liranın, on liranın, yirmi liranın lafı da olmaz.
Bunu söylüyorum. O kadar e, önemliyse sizin için data vendor'a ödersiniz parayı, real time'da izlersiniz bunu.
Evet, mesela şimdi şöyle bakıyoruz. Ee, orta ve uzun vade nedir diye soruyor. Yavuz Bey yabancıya stopaj sıfır, yerliye yüzde on beş, küçük yatırımcıya yapılan bu haksızlıkları unutmadık diyor.
Evet. E, katılıyorum.
Ee, mesela böyle bu tür çelişkiler de aslında var.
Katılıyorum. Katılıyorum. Var. Maalesef var. Var.
Ee, Bülent Bey diyor ki yabancı parasını anında dövize çevirebilirken yerli üç gün sonra alabiliyor. Sırf bu yüzden borsadan çıktım diyor.
Üç gün sonra mı? T artı ikidir Türkiye'de takas sistemi. Bu yerli için de aynıdır, yabancı için de aynıdır. Ee, bir hisse senedi aldığınız zaman e, parası sizden iki gün sonra tahsil edilir. Hı hı. Sattığınız zaman da iki gün sonra parası hesabınıza gelir. E, Türkiye'deki takas sistemi T artı iki olarak çalışmaktadır. Yabancılara farklı uygulamalar sistem içerisinde olmayıp e, farklı uygulamalar ilgili kurumlar tarafından yapılmaktadır. Türkiye sisteminin bir gerçeği değildir bu aslında. Yani Türk mevzuatında yer alan bir şey değildir. Yani I C M dediğimiz departmanlardan iş yapan yabancılara e, o kurumlar kendi portföyleri farklı uygulamalar yapıyor olabilir ama bu bizim mevzuatımızın e, içerisinde tanınmış bir hak değildir.
Evet.
Evet.
Şimdi şöyle e, evet, e, küçük yatırımcı olma kültürü bizde yok diyor Cenap Ceylan. E, çünkü bilanço okuyamayan şirketlere ortak olmamalılar diye ekliyor.
Çok güzel. Bu en önemli konu bu.
Sizin sürekli söylediğiniz nokta bu. Evet.
En önemli konu bu. Bakın şimdi birkaç örnek vererek e, müsaade ederseniz anlatmak istiyorum. Şimdi biz eğitimler de veriyoruz işte değişik platformlarda. E, yatırımcı davranışlarını inceliyorum. Geliyor diyor ki e, ben şu kağıtta zarar ettim diyor.
Hı hı.
X, Y, Z. Peki ne yaptın? E, bir anlat bakalım hikayesini bize diyoruz. Diyor ki yirmi liraymış iki liraya düşmüş diyor. Grafiğine bakıyor sadece. yirmi liradan iki liraya düşmüş, çok ucuz diyor. Grafiksel olarak evet ucuz. Mali tablosuna baktım mı bu firmanın? Bakmadım. Bir bakıyoruz mali tabloya. Şirketin defter değeri neredeyse eksi.
Hı hı.
Eksi olmak üzere. O şirket iki lira ama yirmi liradan düşmüş, hala pahalı. Bakın çok basit. Bir şirketin mali tablolarını önünüze koyacaksınız. Bilanço ve gelir tablosunu.
Hı.
Ve bunları değil. Son beş yıla genellikle on yıl diyemeyeceğiz çünkü Türkiye'de o kadar bir e, background'u yok bu işin.
Hı hı.
beş yıl makul gibi. Bu benim bireysel fikrim. beş yıl bilanço ve gelir tablolarını koyacaksınız. Beşer yıl, her yılın sonunu koyun önünüze. Bir kere gelir tablosuna bakın. Bu firma kâr ediyor mu? Ve bu beş yıl içerisinde sürdürülebilir bir şekilde karını arttırmaya mı başlamış? Yoksa aynı trendde mi gidiyor, yoksa karlılığı azalıyor mu? Bir kere buna bakacaksınız. Bir kere beş yıl sürekli zarar etmiş gidip bir firmaya ortak olmanın manası var mı? Yok. Bir, koyduk cepte.
Hı hı.
İkincisi, firma kâr ediyor, karlılığını da arttırıyor. Peki bunun neticesinde bu firma bilançonun aktif tarafına bakıyorsunuz.
Hı hı.
Aktifleri arttırmış mı?
Yoksa aktifleri arttırmamış da e, sürekli kar payı mı ödemiş? Buna bakıyorsunuz. Makbul olan nedir? Hem aktifini arttıracak hem de sizi boş bırakmayacak, bir miktarda size kar payı ödeyecek. Böyle firmalara bakacaksınız. Şirket kar payı dağıtmıyorsa arttırıyor mu? Buna bakacaksınız. Kar payı dağıtmayıp da aktiflerini arttırıyorsa bu makbul bir şeydir, sıkıntı yoktur. Ama kar edip de aktiflerini de arttırmıyorsa bu sıkıntılı bir konudur. Diğer taraftan beş yıllık sürece baktınız gelir tablosunda firma zarar ediyor. E bu firmaya ortak olmayın zaten. Yani beş yıllık periyot içerisinde sürekli zarar ediyor firma. Böyle bir firmaya ortak olup şimdi diyor ki yatırımcılardan e, geliyor, e, daha doğrusu piyasa katılımcılarından diyeyim. Yatırımcı iddialı bir kavram. E, piyasa katılımcıları diyor ki ben diyor şu kağıdı aldım diyor. Bu kağıdın fiyat kazanç oranı düşük diyor. E, bakıyor işte piyasa değeri defter değeri oranı düşük diyor. E, aldım bekliyorum diyor.
Hı hı.
Şimdi bakıyorsunuz bir önce bahsettiğim çünkü hepsi yan yana gel, bir zincirin halkası gibi bunlar. Yan yana geldiği zaman bir anlam ifade ediyor. Fiyat kazanç oranı düşük. Okey, çok güzel baktık firmanın. E, sektöre göre de ucuz. Hemen inceliyoruz e, firmayı. Firmanın aktifleri artmamış beş yıl içerisinde. E, Kar payı da vermemiş. Dolayısıyla ortaya fiyat kazanç oranının onun düşük olmasının bir önemi kalmıyor. Yani bunlar biraz önce program başında konuşmuştuk. üç beş tane burada tasarruf sahibinin değerleme yapacağı hisse senedi yatırımcısı oranları var. Bunları kavrayacaksınız. Bilanço nedir? Kabaca mantığını kavrayacaksınız. Gelir tablosunu kavrayacaksınız. Ondan sonra yolunuza devam edeceksiniz. Bir kere şöyle bir durum var. E, hani on beş dakika konusundan gelelim. Şimdi mali tablolar her üç ayda bir yayınlanıyor. Siz bu mali tablolara göre bakıp geçmişe doğru da inceliyorsunuz geçmiş dönem mali tablolarını. Geleceğe ilişkin bir öngörüde bulunmanız lazım. Ve bunlar çok karmaşık işler değil aslında. Ha, size karmaşık gelebilir. Veyahut sizlerin bunu analiz edecek zamanınız olmayabilir. Asli başka işiniz olabilir. O zaman profesyonel yardım alacaksınız. Ama her önünüze gelenden değil. Test edeceksiniz. Aracı kurumdaki analisti. Yoklayacaksınız. Geçmiş dönemdeki başarılarına bakacaksınız. Sorgulayın. Çok çok önemli. Bakın Türkiye'deki en önemli sorunlardan bir tanesi hisse senedi piyasalarında araştırma mevzusu çok öne çıkamadı. Öne çıkması lazım. Es- esas para eden meslek ve sermaye piyasalarına artı yaratacak alan orası. Çok çok önemli. Ve ben araştırmacı arkadaşlarımdan rica ediyorum. Araştırma raporlarınız e, çok fazla likiditeye dayalı, likitte odaklı indi çıktılardan ziyade biraz da orta vadeli ve uzun vadeli düşünenlere yönelik olsun. Ha, yapmıyorlar mı? Yapıyorlar ama genel olarak baktığınız zaman bu oran düşük. Bu çok çok önemli bir şey. Yani herkes bunlarla uğraşamayabilir. İnsanların önüne eğitici olarak bunları yapması lazım. Ya fiyat kazanç oranı düşük olması iyidir. Hı hı. İyidir ama tek başına değil. Bunun yanına gelmesi gereken başka parametreler var. Temettü verimliliği oranı var. Piyasa değeri, defter değeri oranı var. Şirketlerin aktifi artmış mı, artmamış mı? Gelir tablosunda sürdürülebilir, son beş yıl, on yıl içerisinde sürdürülebilir bir Karlılık var mı? Yoksa inişler çıkışlar dengesiz bir mali tablo durumu mu söz konusu firmada? Bunlar çok çok önemli şeyler. Yani yirmi liradan iki liraya düşmüş. O hisse senedini alıyor. E, çok ucuz bu. E, neye göre ucuz? O kağıt sıfır elli de olur. Mali tablolarına bir baktın mı? Bakmadın. O kadar e, önemli ki bunlar. Önce bunu değiştirmemiz lazım bizim.
Peki biz daha ne